Şimdi etkileşimli terapi kayıt formu bölümünü biraz anlatmak istiyorum. Yine Psybank'e girdim. Sisteme girdiğim sayfaya geliyorum. Buradan İngilizce veya Türkçe seçebiliyorum. Ben yine Türkçeyi seçeyim. Kullanıcı adımı yazdım, şifremi yazdım ve sisteme giriş yapıyorum. Evet, burada deneme kullanıcımı biraz önce açmıştım terapist olarak ve onun sayfasına hızlıca gidebilirim. Deneme kullanıcımın çözdüğü raporlara bakıyorum, ölçek raporlarına. Biraz önce kaçınma ölçeğini çözmüştü danışanım. Kaçınma ölçeğini tıkladığımda ben de seans sırasında danışanımın sonuçlarına hızlı bir şekilde ulaşabilirim. Bununla beraber şimdi üzerinde durmak istediğimiz esas konu terapi kayıt formu. Terapi kayıt formu seans sırasında danışanımızdan elde ettiğimiz bilgileri uygun kategorilere ayırarak tüm seansları bir bakışta kendi bünyesinde toplayan bir arayüz. Yani burada bu terapi kayıt formunu geliştirirken bunu hedefledik. Yani bütün yapılan şeyleri özet bir şekilde bize gösterebilecek bir arayüz. Sadece derlemekle toplamakla kalmıyor, aynı zamanda topladığımız bilgilerin tedavi amaçlı değiştirmek için üzerine gideceğimiz bölümlerinde de bize yardımcı olması için tasarlandı. Örneğin bilişsel davranışçı terapiler yapıyorsanız kullanacağınız teknikleri size liste halinde sunan bazı arayüzleri var. Şimdi ona bakalım. Diyelim ki danışanınız geldi ve danışanınızın size gelmesine neden olan temel şikayeti hayır demekte zorlanmak. Danışanım geldi ve şikayetini yazmaya başlıyorum. Hayır demekte zorlanıyorum. Gördüğünüz gibi yazdıkça sistem daha önce kaydedilmiş şikayetleri arayıp size en uygun örnekleri karşınıza getirebilir. Bu sayede geri planda ciddi bir veri topluyoruz. Yani seansta konuşulan her şey neredeyse sistemde birikmeye başlıyor. Ben bu sistemi yaklaşık 1,5-2 yıldır kullanıyorum. %70, %80 yeni bir şey yazmıyorum artık. Hep eskilerden seçiyorum ki bu sistemin geliştikçe bu oranın artacağını ve ciddi bir bize otomatizasyon kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Hayır demekte zorlanıyor mu? Listeden seçtim. Bunun bir şikayet olduğunu belirtiyorum sisteme ve seviyesini buradan belirliyorum. Bu hayır demede zorlanma sizin için ne kadar büyük bir problem, ne kadar zorluk yaratıyor? Onun derecesini danışanın ifadesine göre kaydediyorum çünkü daha sonra o şikayetindeki ilerlemeyi bu derecelerle takip edeceğim.
Hayır demekte zorlanıyorum şikayetini kaydettikten sonra bununla ilgili bir örnek çalışabilirsiniz. Bir yandan da bilişsel davranış terapilerin ilkelerine göre gidiyoruz aslında. Aynı zamanda şema terapinin de. Hayır demekte zorlanıyorum üst başlığımız. Peki bununla ilgili bir örnek verebilir misiniz diye normalde seansta sorarız. Ve sorduğumuz zaman danışanımız bize bir olay anlatır. Başından geçen bu şikayetin altında bulunan bir olayı. Bu şikayet ne olabilir düşünürsek hayır demekte zorlanan bir insan yöneticimle zam konusunu konuşmak olabilir mesela. Yönetici daha yazmaya başlar başlamaz sistem yönetici konulu, yöneticiyle yaşanan sorunlar iş yerinde çok yaşanan bir problemdir. Daha önce girilen bütün yöneticiyle ilgili olayları ya da şikayetleri karşıma getiriyor. Evet, yöneticiyle sorunlar üst başlık, bütçe vermemesi, maaş konusunda konuşmak. Evet, zam istemek yerine bu da var. Zam konusunu konuşmak da varmış. Yöneticimle maaş konusunda konuşmayı diyelim ki danışanımız bize anlatıyor. Bunu bir olay olarak, bir event olarak kaydediyorum. Event'in şiddeti yok burada. Daha çok olaydaki düşüncelerin şiddeti bizim için önemli. Yöneticimle maaş konusunda konuşmak olayını kaydettik ve daha önce de çalışılmış bir olaymış gördüğümüz gibi. Normalde seansta biliyorsunuz bir sonraki sorduğumuz soru, yöneticinizle maaş konusunda konuştuğunuz zaman sizi zora sokan düşünceleriniz neydi olur? Yani olay sırasındaki bilişler, düşünceler bizim için önemli bir hedeftir. Yöneticimle maaş konusunda konuşmak sırasında hayır demekte zorlanan bir kişi neler düşünebilir? Çok ayıp ettiğini düşünebilir ya da yanlış bir şey söylediği için yöneticisinin kendisine kızacağını düşünebilir ve beni işten atabilir, beni işten çıkarabilir olabilir. Bakalım beni işten yazdığımızda, evet, daha önce kaydedilmiş bir düşünce, beni işten atabilir, düşünce olarak kaydediyorum. Şikayetim kayıtlı, şikayetimi açıklayan olay kayıtlı. Aynı zamanda o olay sırasında aklımda geçen ve beni hayır demekte zorlayan düşüncelerden bir tanesini yakaladık. Bunları çoğaltmak mümkün fakat örnek olarak bir düşüncede tutmakta fayda var şimdilik. O sırada hissettiğimiz duyguları, içimizden geçen motivasyonu, başa çıkma davranışlarını, duyumlarımızı, şemalarımızı ve modlarımızı da kaydedebiliyoruz buraya. Yani kişinin o sırada bizim için önemli olan yaşantısının bütün parçalarını yakalayıp buraya kaydetmemiz mümkün. Kısaca ona da örnek verelim. Yöneticimle maaş konusunda konuşmak konusu bende endişe yaratıyor ki endişe büyük bir ihtimalle daha önce çalışmış bir duygudur. Bunu emosyon bölümüne yazıyorum. Seviyesini seçiyorum.
Duygumu da yazdım. Motivasyonum havadan sudan bahsetmek olabilir aslında. Hani bir yandan zamla ilgili konuşmam gerekirken, maaş konusunda konuşmam gerekirken her söyleni alttan almak. Evet, alttan alıyorum ya da alttan almak. Yapmam gereken oyken içimden gelen başka bir şey oluyor. Bunu da motivasyona kaydedebilirim. İçimden gelen şey alttan almak. Davranışımı yazabilirim, duyumlarımı yazabilirim. Kullandığınız yönteme göre bilişsel davranış terapileri için bu kadar yeterli. Şema terapi için biraz daha detaylı bölümler var. Onları şimdilik bu bölümde anlatmak uzatıcı olacağı için geçiyorum. Burada neler yapabiliyoruz? Şikayetle ilgili bunları yazdık ama daha sonra birbirinden ayırt etmek için önemli bir hareketle bunları birbirine bağlıyoruz. Bu arada ekranı daha rahat kullanmak için büyütebilirim. Yöneticimle maaş konusunda konuşmak, hayır demekte zorlanmanın bir alt kolu. Yani bunları birbirine bağlıyorum. Ki daha sonraki seanslarda açtığım zaman o olayla ilgili çalıştığım düşünceleri, o olayla ilgili çalıştığım duyguları kolayca görebileyim. Evet. Bu seans için, bu örnek seans için beni işten atabilir düşüncesiyle danışanım çalışmak istediğimizi varsayalım. Hemen kenarında gördüğünüz gibi liste açan bölümler var. Hangi tekniği kullanmak istiyorum? Aşağı ok tekniği önemli bir tekniğimiz terapide kullandığımız. Aşağı ok tekniğini kullanmak istediğimizde not almamızı kolaylaştıracak aşağı ok arayüzü sayfası açılıyor. Aşağı ok arayüzünde bilişsel davranış terapi bilenler bilirler. Olayın gidebileceği en kötü senaryoyu yakalamaya çalışıyoruz. Beni işten atabilir. Eğer seni işten atarsa ne olur? Parasız kalırım. Parasız kalırım zaten daha önce çalışılmış bir konuymuş. Oradan da seçebiliriz. Parasız kalmak seni neden üzer? Çünkü herkes farklı üzebilir parasız kalmak biliyorsunuz. Parasız kaldığım zaman borçlarımı ödeyemem. Borçlarımı ödeyemem, daha önce çalışılmamış, ilk defa biz çalışıyoruz. Kaydettim. Borçlarımı ödeyemezsem ne olur? Yasalarla başım derde girer gibi kişinin işten atılmak, daha doğrusu patronla maaş konusunu konuşma konusunda en derinde yaşadığı düşünceleri yakalamaya çalışıyoruz. Temel düşünceleri. Yani parasız kalırım, borçlarımı ödeyemem, yasalarla başım derde girer gibi aşağı ok tekniğini bu şekilde zaten seanslarda uyguluyoruz ama bu arayüzler aracılığıyla da hızlı bir şekilde kaydederiz.
Bunun gibi, pardon, beni işten atabilir düşüncesi üzerine gidebileceğimiz kanıt karşı kanıt, kar zarar analizi ya da temel düşünceleri yakaladığımızda yaşamsal çalışmalar gibi, ödev verme gibi pek çok teknik burada kayıtlı. Örnek verelim. Pardon, örnek diyorum, ödev verelim danışanımıza. Beni işten atabilir düşüncesinin geçerliliğini sınamak için bazen ödevler veririz. Belki daha önce yöneticiden zam istemiş arkadaşlarla görüşmek. Yani yöneticimizin zam isteme konusundaki davranışını öğrenmek istiyorsak belki bu güzel başlangıç olabilir. Daha önce yöneticiden zam istemiş arkadaşlarla görüşme ödevinin senin için zorluğu nedir diye sorduğumuzda danışanımıza çok zor olmayacaktır büyük bir ihtimalle. Diğer insanlarla bu konuyu görüşebilirim. Bu sayede zam ister istemez yöneticisinin işten atacağına ilişkin düşüncesinin gerçekliğini hesaplaması için danışanımıza yardımcı oluruz teknik olarak. Tabii ki bizi burada esas ilgilendiren konu bunlar, zaten yaptığımız şeyler, teknikler. Ama bir de bunu sistematik bir şekilde kategorilere göre test etmek önemli. Çünkü bir seans sonra tekrar danışanımız geldiğinde hayır demekle zorlandığı noktaları görmek istediğimizde hangi olayı çalışmışız, hangi düşünceleri çalışmışız, hangi duygular ortaya çıkmış görebiliyoruz. Aynı zamanda burada çok önemli ve işe yarar olduğunu düşündüğümüz bir nokta. Danışanımız herhangi bir gün, herhangi bir şekilde cep telefonundan, tabletinden, bilgisayarından sisteme girdiğinde ödevini görebiliyor. Bunun nasıl olduğuna bakalım. Danışan olarak tekrar şifremi girdim. Ve girdiğim zaman seansta terapistimin bana verdiği ödevi burada görebiliyorum. Daha önce yöneticiden ne yapacaktım ben seansta düşüncesi bazen bizi çok yakalar. Daha önce yöneticiden zam istemiş arkadaşlarla görüşüp yöneticinin bu konudaki tutumunu öngörmeye çalışacaktım. Bu ödevi yaptığım zaman da yanına tıklamak ödevimi tamamlanmış görevleri atacaktır. Bununla beraber pek çok daha sonraki videolarda açıklayacağımız başka bize kattığı faydalar da var Psybank'in. Onları da zamanı gelince konuşacağız. Ama terapist kayıt formunu kullanmak dediğimiz zaman kabaca bunlardan bahsedebiliriz. Umarım sizin de işinizi kolaylaştırır.